Bir önceki videomuzda sizlere Hizbul Bahr duasını okumuştuk. Bu videomuzda ise söz verdiğimiz üzere Hizbul Bahr'ın sırlarından ve havassından bahsetmeye gayret edeceğiz. Öncelikle Hizbul Bahr virdi Ebul Hasan el-Şazeli Hazretlerinin virtlerindendir ki iki tarafı keskin bir kılıç gibidir. Bu duayı virt edinen Allah'ı kendine vekil edinmiştir ve ondan gayrısından korkması düşünülemez. Şimdi bu mübarek duanın sırlarına geçelim. Öncelikle şartı şudur ki bu videoyu niyet ederek okuyacak kişi şu şartlara riayet etmesi lazımdır. Her okumaya başlamadan önce gusledecek, temiz kıyafetler giyecek ve üç gün oruç tutacak. Bu oruç tuttuğu günlerin akşamı tenha bir yerde bu duayı okuyacak. İnsanların sevgisini kendisine çekmek isteyen, kalpleri kendisine ısındırmak murad eden kişi, gül suyu üzerine Hizbul Bahr duasını kırk bir defa okuyacak ve her okumada üfleyecek. Bu gül suyunu ağzı kapalı muhafaza eder ve bir miktarını yüzüne sürerse, her sürdüğünde o kimseyi gören kişiler onu son derece sever ve herkes nezdinde sevilen bir kimse olur. Onu görenler o kişiye muhabbet ve rağbet ederler. Maddi ve manevi hastalıkların şifası için hastanın üzerine ya da gıyaben hastanın kullanacağı bir elbisesi üzerine ara vermeden üç gün üst üste yirmi beş defa şifa niyetiyle okunursa Allah'ın izniyle hasta şifa bulur. Arkadaşıyla arası bozuk olan bir kimse o kişiyi kendine bağlamak için, yani arayı düzeltip o kişinin sevgisini çekmek için üç gün oruç tutar ve oruçluyken yirmi beş defa Hizbul Bahr duasını okursa ve o teshirini istediği kimseye uzaktan selam verirse maksadı hasıl olur. Borcun altında ezilen ve sıkıntı çeken bir kimse bu duayı üç gün on beşer defa okursa Allah'ın izniyle kolaylıkla borcunu öder ve kurtulur. Kısmet ve bahtı kapalı olan kimse güneş doğmadan evvel bir kuyu ya da yağmur suyuna üç gün üst üste bu duayı otuz bir kere okursa ve o suyu bir akarsuya dökerse Allah'ın izniyle dileği gerçekleşir ve o kişinin bahtı, kısmeti açılır. Mal kazanıp zengin olmak için yine üç gün oruç tutulur ve her günü yirmi yedi kere Hizbul Bahr duası okunur.
Sonrasında ise fakirlere sadaka verilirse Allah'ın izniyle rızık kapıları açılır ve bunu yapan kişi Allahu Teala'nın yaratacağı sebepler silsilesi sonucu zengin olur. Gamı, kederi, üzüntüsü çok olan kimse üç gün üst üste tatlı bir şey üzerine bu duayı on beş defa okursa, sonrasında o tatlıdan her gün üçer defa bir miktar yerse Allah'ın izniyle o kişiden gam, keder, üzüntü gider ve yerini ferah, sevinç ve saadete bırakır. Unutkanlığının gitmesini, akıl ve zekasının artmasını isteyen kimse ise yine üç gün oruç tutsun. Ve bu oruçlu olduğu bu günlerde her gün on yedi defa Hizbul Bahr duasını yağmur suyuna okuyup her okumasında üflesin. Sonra o suyu her gün aç karnına biraz biraz içsin. Böyle yapan kimseden Allah'ın izniyle unutkanlık gider, aklı ve zekası ziyade olur. Hiçbirini yapamayan, bu duayı her gün sadece bir defa okusa bile, insanların ve şeytanların şerrinden, her türlü maraz ve hastalıktan, bela ve musibetlerden Allahu Teala'nın izniyle emin ve mahfuz olur. Önemli hatırlatma. Bu duayı okumaya başlamadan önce mutlaka Haşr suresinin yirmi iki, yirmi üç, yirmi dördüncü ayetlerini, sonrasında ise Rum suresinin on yedi, on sekiz, on dokuzuncu ayetlerinin okunması şiddetle tavsiye edilmiştir. Rabbim amele muvaffak eylesin, tesirini halk eylesin. Amin.